Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'a benzer çok güzel bir oyun oynuyoruz. Ee, Creative Verse adında mükemmel, çok güzel bir oyun. Berkay yanımda ve Anılcan yanımda HyperFox kanalından. Ee, aşağıdan kanallarını bulabilirsiniz zaten. Evet Berkay, Berkay.
Ah, Batu. Artık vuramıyoruz kanka.
P V P kapalı değil mi?
P V P kapattık.
Ne?
Ee, bu arkadaşlar oyunun amacı bildiğimiz Minecraft gibi. Yani.
Aynen, Q'ya bastığınızda crafting menüsü açılıyor. E'ye bastığınızda inventörünüz açılıyor.
Evet.
Aynen.
Evet, bu şekilde.
Bir de taba bastığınız zaman da eşyaları kırabileceğiniz e, elektronik ne diyelim buna?
Şey diyeyim kanka, kısaca diyelim ama e, şey yani kılıcı veya işte ele el olarak değişiyorsun işte. Hem eline alabiliyorsun tava basınca.
Aynen. Robotik bir şey oluyor yani.
Heh, böyle.
Elimizde bir şey oluyor.
Evet, zırhlar falan da var. Aa, İlerledikçe zırhlar da açılıyor.
Aynen. Artık
Şimdi başlayalım kankacığım. İlk başta bize ne lazım oluyor? Wooding Mining Cell lazım oluyor. O da Q'dan gösterebilirsiniz.
neymiş o?
Gösterin onu.
Wooding Mining Cell, evet.
Şu.
dört tane tahta,
Aynen.
Dur. Şu gerekiyor.
bir tane Red Mushroom, bir tane Vines istiyor.
Kanka.
Aynen.
Vines da şu kanka bak. Batu sen bilmiyorsan kanka bak şu e, sarmaşıklı ağaç.
Kanka biliyorum bunu, Minecraft'tan biliyorum lan, sarmaşık bunlar.
Ha, iyi. Topla kanka.
Ee, kanka ben şu mushroom'u bulayım o zaman. Dur.
Tamam sen mushroom ara, ben de şeyleri toplayayım kanka.
Mushroom vardı ya şuralarda bir yerde.
Kanka dur, bakıyorum etrafa.
Şu an bende sekiz tane oldu bile kanka. O şeyden.
Ah ver mushroom.
Bir saniye. Aynen şurada bir yerde olmasın.
Şimdi ağaç da toplayayım şuradan.
Aynen kanka, sen onları al. Ben de vine toplayayım birazcık.
Tamam. Ya burada arkadaşlar amacımız yani bildiğimiz gibi hayatta kalmak, hayatta kalacağız.
Aynen. E, Minecraft'taki gibi hayatta kalıyorsunuz.
Aynen.
Ama aşırı derecede mob var oyunda. Öyle böyle değil. Biz görmediniz siz onları da.
Aynen.
Şimdi
Zorlayıcı biraz.
Kanka damlaya benzer bir şey vardı böyle yeşil.
Berkay iki üç tane gördü. Yani o mağaradakilerini gördü.
Aynen.
Vallahi ben.
Ama bir de bunun e, biyom olarak biyomları var bu haritanın. E, Minecraft'taki gibi sınırsız galiba.
M'ye basınca zaten siz de gösterebilirsiniz gençler.
Tam bilmiyorum onu.
M'ye basın. Batu sen de M'ye bas.
Aynen, M'ye
Aha böyle.
Biyomları göster kanka.
bastığımızda görebiliyoruz.
Hmm. Evet.
Buradan işte her türlü şeyi görebiliyoruz.
Aynen. Oh.
Ee, şu odunları aldıktan sonra. Tamam kankacığım. Ee, şimdi ne lazım?
Kanka mushroom atıyorum sana, dur.
Aynen, bana bir tane mushroom atarsan Batu.
Tamam al kanka.
Ben de şey atayım mı?
Böyle keseye sürükleyince atabiliyoruz.
Yok yok, ben her şeyi topladım alacağım diğerlerini.
Ha, tamam o zaman sıkıntı yok.
Şu an ben kendime yaptım mesela şeyi.
Sen kendine mi yapıyorsun? Bize de yap oğlum.
Ha o zaman mushroom atın o zaman iki, iki tane daha.
Şerefsiz. Ben iki tane mushroom attım.
Bir tane mushroom geldi oğlum bana.
Seni Allah kahretmesin.
Allah Allah.
Hemen şuradan alıyorum. Bak bir sürü var burada. Aa bak şu ne?
Ha,
Kanka şu mob ne? Gel göstersenize bir ya. Şu karşıdaki domuz mu oluyor?
Aldım mı lan şimdi ben bunu?
bu domuz kanka.
Attım mı ki?
Domuz bu.
Daha demin onunla savaştım.
Ha benim digim bana geldi. Direkt kendime geldi. Atın mushroomları, ben hemen yapayım size de.
Dur geliyorum kanka.
Dur.
Kaç tane lazım?
Ee, bir ta iki tane atman lazım.
Bir tane lazım her biri için.
İki tane açman lazım. Bir sana bir Anılcan'a.
Aynen, iki tane at kanka.
Ah.
Ve attığınızda da böyle bir torba geliyor.
Tamam dört tane atmışım. Eyvallah. Biraz karıştırıyorum kanka ben.
Direkt.
E ile Q'yu alışmışım. E ile normal invent şeyde ya.
Aha.
Ben şu an arasından geçiş yapıyorum.
Minecraft'ta biraz ala yanlış bir şey yaptım lan. Wooden sword yaptım yanlışlıkla.
Ya oğlum sen ne kadar bir...
Sus lan.
Vallahi Berkay ne yapıyor?
Tamam, ben kendime de wooden sword yaptım. Sen yapayım mı bak?
Alın dig atıyorum size, alın.
Al bu Batu'nun.
Batu yapayım mı?
Hmm, yapsana kanka.
Attım. Attım bak.
Al sana da bir tane wooden sword yaptım. Al şöyle Batu.
Al bu da senin. Anılcan.
Eyvallah kanka.
Attım.
Ha, kanka bu şey, e, şey dige koyuyor ha, aynen anladım bunu.
Eyvallah.
Yaptığımız şey direkt dige koyuyor değil mi?
Aha.
Anladım. Hani kırma özelliği veriyor.
Aynen kanka.
Başka şeyleri kırma özelliği. Anladım anladım anladım.
Aha, aha. Mesela şimdi suyu kıramıyoruz abi. Suyu kırmamız için bize obsidian mining şey işte ondan
Aynen.
Ha.
lazım.
Obsidian Mining Cell'miş lazım.
Onu yapmamız için de stone'u yapmamız lazım ha.
Kanka bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Şimdi biz o ıı, obsidian değil mi? Mesela bundan sonra stone'u yapacağız ya. Stone'u yaptık diyelim, bu wood'un özellikleri ve artı stone değil mi?
Aha.
Yani bunun özellikleri gitmiyor yani. Bununla kır, kırabildiğimiz şeyleri kırabiliyoruz gene.
Yok gitmiyor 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 aynen.
Ama bu yaptığımız sayesinde ta, ta,
Ha, bir üst seviyesine atlıyoruz yani.
Aynen.
şey kırabiliyoruz mu? Taşı kırabiliyoruz. Bu yaptığımız sayesinde.
Taşı kırabiliyorsun aynen.
Tamamdır. Şimdi ben şimdi bence herkes bir görev dağılımı yapsın bence ya.
Tamam.
Şu an.
Evet.
Kankacığım ben ee, şey yapabilirim. Ee, ne yapabilirim?
Anılcan yapılacak craftları yapsın. Crafting table yapsın.
Aynen onları yapayım.
Yataklarımızı yapsın. Falan yapsın. E, biz de Batu'yla yemek ve tahta ev ihtiyacını karşılayalım.
Tamam tamam kanka.
Tamam.
Bu ne
Tahta
Bu, bu
lan ağzını
toplayalım.
arada mushroomlar falan yemek niyetine geçiyor
satayım.
Aynen.
arkadaşlar.
Aynen öyle yiyebiliyoruz.
Ee, ama stone lazım bana, çok güzel.
Kanka ben gidip toplasam mı acaba?
Ha in aşağı doğru ya.
Neyse ben, ben şey beyaz odun kesiyorum Berkay.
Tamam kanka, ben de bu diğerden kesiyorum. Evimiz üç renk olsun. Ay iki renk olsun.
Bu ne lan?
Oğlum bu saldırmaz değil mi?
Bunlar değişik şeyler.
Anılcan bu saldırmaz değil mi lan? Anılcan geliyor lan.
Hangisi lan? Neredesin sen?
Anılcan ne yapıyorsun?
O bak bu sarı köpekler saldırıyor.
Kestim bak kanka.
Ana tavuk geliyor bana da.
Ah ne kanka bu? Ç ç ç.
Kesince içinden şeyler çıkıyor, eşyalar çıkıyor bu arada
Batu beyazları.
Bakayım ne çıkıyor.
canavarların.
Kanka şuna dalak mı Batu gel.
Kanka buna et çıkıyor mu
Kanka ben
Dinozor.
lan?
taş bulmam lazım. Taş bulmam için biraz uzaklaşacağım.
Bu ne yapıyor bu? Ah bir şey çık- Oh güzel.
Oo bir şey çıkıyor içinden ha Berkay.
Aynen. Şey çıkıyor kanka.
Bu arada dünyanın sonunda doğmuşuz galiba ya.
Ee... Aynen biraz biraz öyle olmuş. Aynen oldu lan.
<laughs> Ya manyak mısın Berkay sen?
<laughs> Ne lan?
<laughs> Kanka ne oldu bu ses kimden geldi?
Videoda niye geğiriyorsun?
<laughs> Geri.
<laughs>
Sen daha iyi bilirsin hocam onu.
Allah Allah.
Onu Anılcan daha iyi bilir değil mi Batu?
Evet kanka.
C S G O videosunda neler yaptığını unutmuyorsun.
Ya yürüyün gidin Allah aşkına ya.
Abi videoda yükledim bir de utanmadan.
Kanka çok güzel oyun yalnız ha valla.
İçi, bütün, <laughs> bütün ciğerini çıkardın.
Berkay kanka sen şey diyordun. Aa haklıymışsın. Hani şu görüş mesafesi hani kaç blok öteye görüyoruz buna bakayım. bir, iki, üç, dört.
Kanka ben render distance onda kullanıyorum ya. on yaptım.
Öyle değil kanka, hani bak ulaşabilirlik var hani bir, iki, üç,
Ha Minecraft iki gibi arkadaşlar biraz uzun koyamıyorsunuz blokları yani.
Aynen.
dördüncü bloğa ulaşamıyoruz galiba.
üç üç blok falan gidebiliyoruz en fazla.
Aynen üç, üç buçuk gibi aynen öyle bir şey. Zıplayarak yok olmuyor zaten.
Bir de kırarken de biraz e, böyle rüzgar çıkıyor elimizden.
Ben taş bulamadım ya.
Rüzgar mı diyorlar buna? Ne diyorlar? Elektronik dalga mı?
Aynen rüzgarla alıyor.
Beyler P V P mi gelişmiş var ya.
Neyle alıyorsa artık elektronik.
Of bak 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 bak.
Bak bak bak.
Tak. Oğlum bu ne lan?
E, şu yeşil sarmaşıklar bize ileride daha çok da lazım olacak. Onlardan biraz toplayalım da.
Aa Bedrock'a denk geldim.
Öldüremiyorum lan.
Bu arada buradaki Bedrock'ı kırabiliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Beyler öleceğim. Aa öldüm.
Neredesin?
Kanka tamam tamam tamam.
Tamam.
Şöyle biraz toplayalım.
sekiz dokuz tane şey topladım.
Neymiş şu bakalım.
Taş topladım.
Kanka Anılcan crafting table yap kanka. Veya istersen ben de yapabilirim yani.
Dur geliyorum. Ben, bende taş var. Taşla yapılıyor.
Aa doğru, sekiz tane taşa ihtiyacımız var değil mi?
He ya ya ya.
Kanka ben boyuna paso beyaz odun kesiyorum vallahi şu an.
Prosun değil mi?
Tamam kes kanka.
Sen prosun değil mi? Ha?
Birazdan da yemek toplamaya giderim ben. Biraz mushroom toplarız.
Tamam.
Aynen öyle. Evimizde yapmış oluruz.
Ee, bir de oyunun arkadaşlar güzel bir yanı var. E, şu place diye bir şey var.
Açtım gençler.
Yani Pressure Plate gibi bir şey, bir dalga bu. Minecraft gibi. Pressure Plate'i buraya koyduğunuz zaman ona insanlar teleport olabiliyor.
Kanka
Aynen.
Mesela ben T'ye bastığım zaman
kömür yapacağız mı lan? Kömür yapmamız gerekiyor mu şimdi?
Şu an ne için?
şöyle teleport olabiliyorum yani.
Ne için kömür yapmamız gerekiyor ama?
Kanka bir şey için kömür gerekiyordu. Şu neydi? Stone.
Mesela şop gelin bak.
Aynen, kömür bulmamız lazım.
Ha.
Kömür yapmamız için de ekskavatör yapmamız lazım.
Aynen.
Evet.
Ekskavatörü de stone slab'le falan yapıyoruz.
Evet kanka.
Ee, oyunu oyunu Allah ya nereye koydum lan ben bunu?
<laughs> Bu arada gençler biz de öğrenme aşamasındayız.
Bakalım.
Yani çok böyle ağam şahım bilmiyoruz.
Extract
Haha.
Extract cool.
Ya bildiğimiz bilgileri sizinle paylaşmak
Ha tamam.
Aynen.
istedik.
Bir de artık stack altmış dört olarak değil doksan dokuz olarak oyunda. altmış dört değil yani doksan dokuz olmuş bunda.
Kanka artı artık derken harbiden Minecraft iki gibi.
Ha, ben biraz taş, taş alacağım ya.
Harbiden kanka Minecraft iki çıktı sandım yani ya.
Harbi ha.
<laughs> Artık değil.
<laughs> Bu arada oyun Steam'de beleş.
Aa evet.
Aynen bedava.
Ee,
Aç.
Onu da söyleyelim, hemen kapabilirsin. Hemen beleş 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 beleş.
Aynen.
Eskiden paralı olduğunu söylüyor bize Anılcan. Ee, öyleyse gerçekten hemen kapın.
aynen eskiden ben parayla almıştım bu oyunu.
Aynen, bedavayken kapın.
Aynen. Hazır beleşken indirin de.
Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim yani. Bile, bilemiyorum.
Minecraft'ı zaten önceden ilk başta ilk çıktığında beş dolardı. Şimdi oldu yirmi dolar. Yani öyle o, onun gibi olabilir yani, hiç belli olmaz.
<laughs> Minecraft kazıklıyor insan.
O yüzden şimdi ben bedavadan indirmeye çalışacağım.
Bu arada arkadaşlar ee, bilmeyenleriniz vardır. Artık ben Minecraft videolarına gelmiyorum. Sevmiyorum artık Minecraft'ı.
Minecraft ikilere gelecek sadece bundan sonra.
Aynen. Bu işte bu da Minecraft iki olduğu için buna gelebiliyor yani.
Aynen.
Minecraft ikiye gelebiliyor. Minecraft bire gelemiyor.
<laughs> Minecraft bir eskidi.
Yani Minecraft bir eskide kaldı diye düşünüyor arkadaş.
Ya oyunun yapımından belli oynadığım için kanka hani ya ne bileyim böyle artık sıkmaya başladı beni ya.
Şimdi ben kanka mushroom toplamaya gidiyorum Batu. Ağaç işi sende. Ben bayağı ağaç topladım kanka.
Kanka yosunlu ağacı toplayınca
Kanka ben
Bir de iki blok zıplıyoruz
saymıyor mu lan?
ekskavatör lazım bana.
arkadaşlar. Tek blok zıplamıyoruz artık. Ya mesela zıpladığımızda iki blok birden geçebiliriz yani üstten tak tak tak.
Oğlum artık <laughs> deme Berkay.
Oğlum ben vallahi artık dedim, vallahi Minecraft.
<laughs> Ya. Kanka bazen dörtte zıplayabiliyorsun. Ba- ba- bana denk geldi.
Kanka yosunlu. Aa yosunlu ağaçlar sayılmıyorlar harbiden.
Onlar ayrı oğlum, onlar şey diye çıkıyor.
O- onlar şey yapılıyor. Eee, küçük torç yapılıyor onlarla.
Aa mos mos mosmuş bunların ismi.
Kanka clay biyomu var sanki lan, baksana clay biyomu var şurada ileride.
Tamam pardon.
Hı hı.
Bir de oyunun herhalde optimizasyon sorunu var ya.
Bu arada C'yi söyleyelim beyler. <gasps> Beyler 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 buraya. Beyler beyler yanacağım ananı.
Ne diyorsun Batu?
Aa lan gel gel gel. Nasıl teleport olabilirsin? Kanka madende bir şey var.
Geldim geldim.
Şey koyman lazım kanka. Veya map'te üst
Yok lan.
Nerede kanka?
tarafta i beş yazan yerden gidebilirsin.
Şu lan şu bak bak şerefsiz da. Kanka Allah belanı versin adamın ruh gibi bir şey vardı.
Ha biliyorum biliyorum. O, onlar var ya hayvan gibi vuruyor Batu.
Bir şey atacaktı lan herhalde. Lan dur ben toplam.
Ha sen topla. <laughs> Ben, ben kendi işimi yapıyorum.
Yemek ihtiyacınız zaten üstüne gelince sağ klik yapınca yemek yiyoruz.
<laughs>
Geldi topla. <laughs> Oğlum çok güzel.
Oho burada varmış bayağı.
Şimdi ben ne yapıyordum?
Hepimizin tipi aynı olsa aslında güzel olurdu.
Stone Mining Cell. Aa tamam dur. Bir saniye.
Herkese Stone Man X L yap kanka. Ondan sonra crafting table falan yap.
Kanka yalnız ekstraktör yapmamız lazım onun için. Dur hep el bile. Stone slab lazım.
Tamam ekskavatör yaptım ben.
Bu da...
Ekskavatör yaptı ya.
O yaptın mı? Tamamdır. Çok güzel adamsın.
Ben yemek ihtiyacımızı karşılıyorum gençler.
Gidip kazacağım.
Kanka onu ben de karşılıyorum. O zaman ben biraz daha odun keseyim. doksan dokuz tane var.
Ben de odana yöneleceğim ya. Ya işte yavaş yavaş yap.
Abi çok süper değil mi ya?
Yani bence oyun
Abi mantıkları da güzel.
Mükemmel ya.
Hani biraz oyun zor diyebilecek kadar zor olabilir ya.
aynen.
Aynen öyle.
Gerçek hayat gibi bir şey olmuş yani. No, insanız falan böyle.
Ben de... Oha beyler zombi. Ana <laughs> zombi sandım ben.
Bunun bir yatışı var gençler. Bu adamın bir yatışı var.
Of diyorum, bir uyuma pozisyonu var.
<laughs>
Tam gerçek hayat. Tam benim uyuduğum
Kanka Berkay'ı zombi sandım. <laughs>
Bak.
Harbi mi? Gençler bir gelinsene buraya.
Nereye gelinelim?
Gelin şunu gösterin.
Batu nereye gelineceğiz?
Kanka dur, T'ye bas ama.
Dur dur gördüm gördüm amcanı.
<laughs> Gördün mü sen? Ben teleport olayım olsun.
Gelin abi. Lan gelinsene.
Lan geliniyorum.
Gel Batu, aa, arkandayım arkanda gel.
Ha kanka.
Gel şu delikten gir.
Dur.
Giriyorum hemen. Sen...
Babala.
Berkay sen de gel.
Burada köpek mi var?
Ne deliğinden gidiyor lan?
Ne var lan? Bu ne lan?
Gir gir.
Ne hala burada? Tabii bir şey. Oğlum karanlık lan.
Ana mushroom, mushroom var lan bu.
Gir lan gir.
Ha aşağı doğru beyazlaşıyormuş.
Abu ne yaptın lan buraya?
Bak bunlar e, şey toplayıcıları. Ore toplayıcıları. Buna F'ye bastığımda içinde coal var görüyorsunuz.
Vay anasını satayım. Vay
Kömür.
Coal'ları bu şekilde alabiliyoruz.
amına.
Ekskavatör adı.
Aa. Mining ding yaptı mı hani mining ding?
Kanka kırdın mı lan?
Mining Yo yo kanka.
Ben taş kıramıyorum.
Daha nasıl kıramıyorsun? Sen takmamışsındır ki.
Allah kıramıyorum. Nasıl takılacak bu?
E'ye bas. Şeyi tak.
Sürükledim.
Ee, böyle mavi şey olanı tak.
Kanka torç koydum.
Tam sürüklen koyulmuyor. Kırmızı işaret veriyor bende.
Diğerini çıkartman lazım oğlum.
Çıktım. Ben videoyu büyük ihtimalle ikiye böleceğim zaten.
<laughs> on sekiz tane şey topladım ben.
Şu an. <laughs>
Yok abi bende takılmıyor mining ding.
Kankacığım. Takılması lazım. Sen, sen takma.
Ha arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim. Ee, eğer videonun hani on beşinci dakikasında devam izlemek için tıklayın şeyi olabilir. Oradan ona basarsanız devam izleyebilirsiniz. Bitti sanmayın yani videoyu.
Aynen.
<laughs> Büyük ihtimal listede şey yüklerim kanka yapabilirsiniz.
Ağzına şey yanıyor.
Ee, brom. Bana mushroom atabilir misin Batu?
Gel on tane var.
Bende de otuz bir tane var.
Çiçek de lazım. Çok güzel.
Çiçek beş tane çiçeğim var. Yok lan. Pardon, bir tane çiçeğim varmış.
Çiçek de lazım.
Oğlum ben
Ber Berkay çiçek toplar mısın?
ne çiçeği? Burada yok mu çiçek?
Biliyorsun çiçekleri ağaçların üstünde var ya.
Berkay en sevdiği iştir.
Kırmızılardan mı?
Haha.
üç tane var, ben şu an atabilirim.
Daha fazla lazım.
Al attım üç tanesini atayım da. Şuraya attım bak. Kanka o değil de ben de mining'deki koyduğum zaman
Bu arada bunlar hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Ben akşam girdim biraz oynadım iki saatlik.
Alacağım bir şey diyeceğim
Aynen alacağım biraz
Ben
sana.
bildiği için.
öğrendim ya. Ha.
Mining'deki sürüklüyorum ya.
Haha.
Oraya bıraktığım zaman kırmızı bir iş oluyor, işaret oluyor ve al- almıyor oraya.
Kanka çıkart çıkart.
Al. Beyler
Lan içinde bir şey yok ki, neyini çıkartayım, boş.
bu ne lan?
Tamam kırmızı bir şey oluyor sürekli bırak abi oluyor.
Aa. Kanka çiçek bu mu oluyor lan? Anılcan bir bak bakayım.
Bakayım.
Kanka şu.
Yok olmuyor ya.
Aynen kanka çiçek bu.
Ha ağaçta ben de bunu ediyordum.
Takılmıyor mining, Allah belasını versin.
Şimdi WhatsApp yapmam lazım.
Ben ağaçlara çıkmıyorum, bundan toplayayım. Daha lazım mı çiçek?
Malık bir şey.
Şu an çiçek yeter gibime geliyor bilmiyorum ama.
Yeter yeter. Lan hadi Berkay bir yere ev kurak lan.
Kanka kuramıyorum ki.
<laughs> Berkay mal.
Mal mısın Berkay?
Herkes geri zekalı.
Beceremiyor. Salak. At bana onu. At bana, benimkini verim. At bana.
Dur bekle, şunları bir wooden şey slab'e dönüştüreyim de. Ha.
Ben de dönüştüm kanka.
Al.
At bana onu ver.
Bundan başka yapamıyoruz mu projektörden ya?
Al attım.
Bundan başka yapamıyoruz mu?
Ne attın?
Projektörden başka yapamıyoruz mu kanka?
Ağzına sıçayım, atılmıyor da. Bu bug'a girdi bende ya.
Bakayım nasıl yapılıyormuş.
Ben tekrar yapacağım bu dalgadan.
Aa, stone. Alacağız stone atsana lan.
Dur dur, stone yapacağım. Stone yapacağım. Bekleyin.
E stone yap, stone at direkt ya.
Ee, bir tane daha şey lazım. Ne lazım bakayım? F diyeyim. Ya bir dakika, Q.
Batu sen bana kanka evin işini, evi bana bırak Batu.
Dur. Çiçek toplayın abi.
Kanka o zaman
Çiçek toplayın.
Çiçek mi?
Çiçek.
Çiçek, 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 çiçek.
Çiçek toplayın.
tamam çiçek ben topu. Şurada var bir sürü.
Çiçekçi kız bak.
<laughs> Çiçekçi kızım.
Berkay.
<laughs> Arkadaşlar C'ye bastığımız, bastığımızda da Minecraft'taki gibi düşmüyoruz yani. Mesela Minecraft'ta C'ye basınca şu
Aynen, shift'e basıyorsun.
Evet.
shift, shift olayı yani C'de.
Yok, C T R L ya da bilmiyorum.
C, C, C.
Abiniz onu söyledi daha demin.
Değiştirmiştik biz onu da. Onu da bilmiyoruz. <laughs>
Şöyle.
Lan.
Heh. Çiçek.
Oğlum her şeyi Anılcan'a yaptırıyorsunuz.
Çiçeğimi kopardın sen.
Ha, öğren la. Sana öğrettiriyoruz işte.
Öğrettiriyoruz.
Çiçeğimi.
Çiçek lazım gençler. Bir tane daha yapacağım.
Kanka ben bir tane topladım.
Çiçekçi kızın yanına git, çiçekçi kızın.
Bir tane çiçeğim var.
Tamam getir kanka.
Bir tane yeter mi?
Kırmızı mı?
Ha?
Getir getir, var bende. Getir.
Abi oyun bir dakika, mal oyun şu an.
Aa yokmuş lan, getirme.
Allah seni kahretsin.
<laughs>
Ha.
Al şunu.
Bir tane daha lazım. Dur şurada bir yerde olması lazım.
Dur. Burada var oğlum bir sürü. Dur şunu ben şöyle alayım mı?
Bir tane aldım, alacağım ben de, getireyim mi?
Oğlum bu sarı lan.
Ne sarısı oğlum? Red flower.
Var mı? Aldın
Alacağım,
Red flower.
mı?
bir tane daha getiriyorum, al.
Kırmızı mı?
Kanka red.
Ver ver tamam.
Al.
Ver yapıyorum ver.
Bende de var red flower bırak.
Al attım.
Tamam yapıyorum bir tane daha.
Alın şunu kanki.
Hop yaptım. Dur şimdi.
Şunu satamıyoruz mu ya? Sat lan şunu.
Batu gel.
Yes. Heh, sattım güzel.
Ne? Nerede?
Güzel.
He.
At alacağım, ilk bana at. Bir saattir kullanamıyorum, bir şey kullanamıyorum.
Şu senin. Dur. Bunu, bunu kim alıyorsa alsın.
Aldım. Taktım herhalde, bakayım.
Şerefsiz.
Heh, takıldı bende ya. Oh be.
Heh.
Kanka.
Kanka bana da ver.
Burada bir tane daha bir şey var lan, bu ne?
Al, bu da senin.
Çanta var burada, çantayı alın.
Tamam.
Heh. Benimki de tak takıldı mı lan?
Crafting nerede kanka?
Ka diğerini çıkartıyorsun, bunu takıyorsun.
Heh.
Oğlum crafting'i nereye koydunuz?
Taktım.
Şimdi artık şeyleri kırabiliyoruz. Bu bedrock'ları medrock'ları kırabiliyoruz. Crafting şurada oğlum, görmüyor musun?
Bakalım neleri kırabiliyormuşuz buna.
Kör.
Nereden alacaksın?
Aha, aha şurada bak, görmüyor
Hmm.
Ha oradaymış.
musun? Aha.
Hmm.
Var var mı?
Fosil şeyleri ha, tamam.
Allah göster.
Fosil katmanları kırabiliyorsun diyor galiba. Aynen.